Arkadaşlar Astra J arka kapı yüzünü sökeceğiz. Şurada yaklaş. İki parça bir plastik var. Eğer bunu gösterdiğim yöntemle sökmezseniz plastiklerin tırnaklarını kırarsınız. Şimdi şöyle yakından göstereyim. Şu iki parçanın ayrım noktası. Şu alttaki plastik, şu üstteki plastik parça. Önce üstteki plastiği sökeceğiz. Yoksa bu alttakini çekerseniz tırnaklarını kırarsınız. Şu üstteki plastik parçayı sökmeyi gösteriyorum. Şuradan hafif açtıktan sonra böyle çizmeden, iz yapmadan elimizi geçirip şöyle devam ederiz. Üsttekini aldık. Ondan sonra alttaki kolay. Bakın şurada tırnakları var. Bu tırnaklar kırılır. Önce alttakini çıkarmaya çalışırsanız kırarsınız. Bu parçayı söktük. Şurada fişimiz var. Tırnağı şu şekilde. Bunu çekin. Elinize dolaşmasın. Bunu ayırdık. Şimdi vidaları göstereyim size. Bakın tors bir burada, bir şunun içinde tors vidalar var. Bir tane de şu plastiğin içerisinde tors vida var. Onu da açayım göstereyim size. 3 adet vidayı söktüm. Şimdi işin en zor kısmı bu kapıyı içerisinde bulunan sustalardan ayırmak. Gerçekten eliniz yatkın değilse sökmeyin. Ya kapının plastik tırnaklarını kırarsınız ya sustaları kırarsınız. En zor kısmına geçiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Ben alttan başlamayı tercih ediyorum. Tut kapıyı. Şu şekilde ilk sustayı açtım. Daha kapı ilk defa söküldüğü için çok sert. Bunu yukarıya kaldıracaksınız. Sustalar açıldıktan sonra kapıyı yüzünü yukarıya kaldırıp şu cam fitilini çıkarmanız lazım. Şu şekilde yukarıya kaldırıp ayırdıktan sonra yaklaş. Çek içini. Burada kapı halatımız var. Bakın şurada bir tırnağı var. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Şu tırnağı yerinden çıkarmak için Şuradan ayırıyorsunuz. Bu tırnağı ayırdıktan sonra kenara çekip bu halatı böyle çıkarıyorsunuz. Yoksa ayrılmaz. Kapının içini de çek böyle. Ben şimdi buraya hoparlör takacağım. Orijinal hoparlörlerini. Birazdan size onları da çekerim. Şu bandı açmanız gerekiyor takmak için. Teşekkürler. Arkadaşlar bu hoparlör tesisatına ulaşmak için şuradaki gördüğünüz plastiği ben yarım açıyorum. Şöyle. Bunu yarım açtıktan sonra şu direği çıkarmanız gerekiyor. Bu da daha basit. Tırnakları var. Şöyle çektiğiniz zaman gelir. Kolay kolay kıramazsınız bunu. Bakın burada yine arabanın orijinal tesisatı geliyor. Bu tesisat buradan, şu borudan içerisine geçiyor. Fakat benim aracım Enjoy Active. Enjoy Active'de hoparlör uçları buraya kadar geliyor. Burada hoparlör ucum var. Burada yok. İçeriye almamışlar. Şu sokete kadar getirip bırakmışlar. Ben şimdi bu soketten yine ekleme yapacağım. Bunun da sökülüşünü göstereyim size. Ondan sonra bir de kabloyu çekerken, kabloyu bağlarken video çekerim. Sen tut bunu bir, ben sökülüşünü göstereyim. Şimdi şuradan başlayayım sökmeye. Şurada içinde bir tırnak var bak. Şu üstteki tırnak. Nasıl göstereyim size onu? Şu tırnak. Üstünde bir tırnak var. Buna bastırıp ileri iteceğim. Bakın bastırdım, ittim, muhafazası çıktı. Şu muhafazayı böyle alttan aldım, çıkardım. Şimdi şurada bir pembe bir kilit var. Şu gördüğünüz kilit. Soketin kilidi. Bunu açacağım. Şu girerse oraya. Kilidi açtım. Bu soketi buradan çıkardım. Bakın soket boşta. Şimdi bir de şunu içten çıkarayım. Hem daha detaylı anlatırım size. Hem de benim yapmam kolay olur. Bakın. Kaç numaralı uçları alıyor bunlar? Bakalım. Burada 3 ve 4 numaralı uç. Bakın arkadaşlar şöyle 3 4, yani tut onu şunu. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz şu yeşil ve yeşil siyah. 3 ve 4 numaralı uç. Buraya hoparlör ucu geliyor. Fakat bunun karşısı boş. Hoparlör ucu burada hoparlör olmadığı için bu sokette kalıyor. Ben şimdi buraya hoparlörümü takacağım. Şu borunun içeriden ucundan buradan kabloyu geçireceğim. Buradaki 3 ve 4 numaralı pini delip genişletip kabloyu içinden alacağım. Buradaki pinleri de deleceğim. Genişleteceğim. Kabloyu buradan çıkaracağım. Hatta şuradaki Soketin muhafazasını da sökeceğim. Bunu da içeriye doğru sökmeniz gerekiyor. Bakın orada tırnağı var. Bunu bastırıp içeri iteceksiniz. Dur bir saniye. Tamam, bırak bana. Sen bunu tut. Tut böyle. Çalışmam kolay oluyor soketleri çıkardığım zaman. Şöyle aldık bunu buradan. Dur videoyu. Ben orijinal hoparlörlerini aldım çıkma. Gelin bunları test edelim. Tesisat buraya kadar geliyor mu diye bir bakalım. Size söylediğim uçlar yeşil, yeşil, siyah. 3 ve 4 numaralı pin. Bakalım şimdi. Evet. Buraya kadar geliyor. Ama buradan içeriye dediğim gibi gitmiyor. Çünkü burada hoparlör olmadığı için bazı araçları almışlar. Gördüm. Bazılarında vardı ama benim aracımda yok. Bakın buraya kadar geliyor tesisat. Şimdi arkadaşlar sesini kısalım teybin. Devamını anlatayım hemen size. Hızlı olmaya çalışacağım. Bir daha çok, çok video uzamasın diye. Buradaki 3 ve 4 numaralı pini önce genişletelim. Kablomuz geçecek kadar bir delik açmamız gerekiyor. Böyle ufak bir yıldız tornavida. Aslında şarjı matkabımı unutmuşum. Şarjı matkapla daha kolay açardım bunu. Çok sert bir plastik değil zaten. Küçük bir yıldız işinizi görecektir. Arkadaşlar şu körüğün içerisinden bu hoparlörümüzün kablosunu geçireceğiz. Şu ağzında çok değişik bir izolasyon malzemesi var. Sakız gibi. Yani burayı sökmenizi tavsiye etmem. Kabloyu geçiremezsiniz. Çok uğraştırır. O yüzden ben buradan açmayı düşünüyorum. Şuradan küçük bir delik açıp geri de onu kapatacağım zaten. Hafif bir delik açtım şuradan. Şunu şöyle bağlayalım. Geçerken takılmasın. İçerisi geniş ama. Şöyle geçirdik uçlarımızı. Şimdi arkadaşlar şunları düzleyelim güzelce. Burada açtığımız 3 ile 4 numaralı pinin hemen arkasından bunları geçirelim ki karşı sokette de tam yerine oturması lazım. Tam yerinden geçirmeniz lazım. Yoksa şey kapanmaz. Soket karşı tarafına girmez. Arada boşluk kalır. Şimdi şu deldiğim yere geri şöyle kaliteli bir izolabantla saracağım. Yani bir şey olmaz da. Herhangi bir cam fitilinden falan su alırsa buradan İçerisi oksit yapmasın diye şöyle bir sarayım. Şimdi yapmamız gereken bu soketi geri şuradan alıp yerine oturtturmak. Hoparlörümüzü takalım. Zaten tırnakları var burada geçmeli. Orijinal tırnakları var. Ben şu tırnağı hatta biraz elimle yukarıya doğru büküyorum ki daha sıkı tutsun diye. Biraz zor giriyor ama daha sıkı tutacaktır. Girdirirken şuradan destekleyebilirsiniz. Şöyle. Buradan ben vida atacağım şimdi. İki tarafa da vida atacağım. Buraya gelelim. Şimdi kablomuzu buraya kadar getirdik. Şu sağ taraftaki sokete geçirmemiz lazım. Ben şimdi sağ taraftaki soketten bu 3 ve 4 numaralı pinleri çekip yerinden çıkaracağım. Çıkarmak için şu diplerinden biraz oyuyorum. Tırnakları boşa çıksın diye. Ondan sonra arkasından çekip çıkaracağım. Buralar boşluk kalacak. Burayı açmazsanız büyük bir ihtimalle pinler çıkmaz, içinde kalır. Şimdi arkadaşlar bu 3 ve 4 numaralı pin, yani yeşil ve yeşil siyah uçlarını zaten deneyip bakmıştık. Hoparlör uçları olduğunu söylemiştim size. Bunları bir keselim önce şuradan. Böyle hafif mesafeli kesin, çünkü pini çıkarmak için size bir tutacak yer lazım. Tamam, bıraktı. Bu pini de çıkardık. Şimdi burayı biraz daha genişletelim arkadaşlar. 3 ile 4 numaraydı. Yani bu tornavida geçecek kadar genişlemesi lazım. Yoksa kablomuz sığmaz. Şöyle açtım burayı. Evet, şimdi şu kablomuzu buradan alabiliriz artık. Kablomuzu aldık. Bakalım hangisi üstte hangisi altta. Kırmızı altta duruyor yanlış görmüyorsam, değil mi?
Evet.
Kırmızı altta. Bunları karşıdakini ile aynı hizada yapmazsanız şurada bir fazlalık oluşuyor. Soket yerine oturmuyor. Bilginiz olsun. Tam hizalayıp öyle oturtturmanız lazım. Yoksa soket yerine oturtmaz. Kilit de kapanmaz. Sonra kapı cam düğmesi çalışmaz. Kapı kilitleme çalışmaz falan. Böyle size problem çıkarabilir. Şimdi ilk önce şuradaki soketimizi yuvaya bir oturtalım. Görünüyor mu oradan?
Peki.
Tam çekmeye çalış da yardımcı olalım.
Şu an görünüyor.
Şimdi bu soketi şuraya oturacak arkadaşlar. Kabloların biraz boşluğunu alayım ki arada kalıyor. Bu soket oturduktan sonra şu kabloların boşluğunu alın. Bu pembe kilidi açın geriye doğru. Pembe kilidi açtıktan sonra bu soketi şu yuvaya koyun. Bakın bu tarafa bakın. Şu kabloları elinizde yavaş yavaş çekerek soketi ileriye itin. Yani arada boşluk kalmasın. Bakın ben öyle yapıyorum. Hem kabloyu çekiyorum hafif hafif koparmadan, hem de soketi yerine itmeye çalışıyorum. Şimdi eğer ki yaptığımız hareket doğruysa bu kilit kapanır. Ama arada bir şey sıkışırsa kilit kapanmaz. Sonra bu plastik parçayı önce altına oturtacaksınız. Bakın şurada altı kanca gibi oturttuktan sonra üstünün tırnağını yerine takacağız. Şöyle. Hoparlör kablolarımız geldi buraya. Orijinal kablolar da zaten teyipten buraya kadar geliyordu. Kesmiştik burada. Hazırladık onları. Yeşille yeşil siyah. Şimdi bunları ben açayım. Bağlarken size çok çok önemli bir püf noktasından bahsedeceğim. Eğer ona dikkat etmezseniz teyipten fazla ses alacağım derken tüm sesi götürebilirsiniz. Yani böyle tenekeden çıkar gibi bir ses kalır teyipte. Böyle baslar gider. Çok dandik bir ses kalır geride. Şimdi size onu anlatacağım. Bu en önemli nokta. Bu işin püf noktası. Şimdi şu uçlarını şöyle kıvıralım. Kablolarımızı hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar hoparlörün bağlantısını yaparken püf noktası şu. Teybimizi açıyoruz. Aç teybi. Böyle hafif tatlı bir bası olan bir parça. Böyle derin baslı bir parça. Tamam. Dursun. Açtık şimdi parçamızı, gel. Şimdi ben bu hoparlörün bağlantısını doğru yaparsam aynı bas araçtan çıkmaya devam edecek. Ama bağlantıyı yanlış yaparsam araçtaki bas gider, teneke gibi bir ses gelir. Yani böyle müzik sanki hoparlör kabinin içinde değil de boşta çalıyormuş gibi, tenekeden çıkıyormuş gibi bir hal alır. Yani bir daha anlatıyorum. Örneğin doğrusu bu. Böyle bağladım. Hemen dinledim, bir kulak verdim. Bu arada kapıları kapatın, bagajı kapatın siz bunu yaparken ki o bası hissedin. Böyle bağladım. Baktım bas gitti. Arabada bas kalmadı, yani teneke gibi bir ses gelmeye başladı. Hemen ters çeviriyorum. Şu şekilde alıyorum. Hemen ses düzelir. Bu şekilde yapmazsanız hoparlörün artısı eksi tutmaz ve sesi güzelleştireyim derken tüm sesi götürürsünüz. Yani götürürsünüz dedim, ses kesilmez ama böyle teneke gibi bir ses alırsınız yani. Hiçbir tat alamazsınız sesten. Bunu müzikten veya elektronikten hiç anlamayan bir insan bile ilk daha dinlediği anda hisseder artının eksinin doğrusunu tersini.
Şimdi bağlayın, ben toplarken tekrardan konuşuruz. Teşekkürler. Kapıyı söktüğümüz zaman bakın bu sustalar üzerinde kalıyor. Hatta bir tanesinin tırnakları kırıldı. Ben bunu artık başka bir zaman bu kenardan açıp yenisini takarım. Çok zor değil kenardan açmak. Şimdi bu üzerinde kalan sustaları şu şekilde pense yardımıyla çıkaracağız. Bakın pensenin bu keskin tarafıyla çok sıkmadan geçirdim. Penseyi geçirdim. Hafif sıktı. Arkadan penseyi kaldırıyorum. Aldım sustayı. Bunları bu şekilde çıkarmamız lazım. Yani normalde kapıyı söktüğünüz zaman bu sustaların yenisini takmanız lazım. Ama benim şu an elimde olmadığı için yenisini takamayacağım. O yüzden olanlarla idare edeceğim. Elime yenisi geçtiği zaman değiştiririm ben bunları. Çok doğru değil yani, bu kapı söküldüğü zaman bunları geri kullanmak doğru değil. Arkadaşlar söktüğümüz sustaları hemen yerlerine takıyoruz. Şu şekilde. Ama tekrarlatmakta fayda görüyorum. Siz kapıyı sökecek olursanız yerine mutlaka yenisini alın sökmeden önce. 15 tane alın iki kapı için. Şimdi burada bir yine kilit nokta var. Bak şurada gördüğünüz bir tırnak var. Bu tırnağı şuradan göstereyim. Şu parça geçiyor. Bu kapıyı üstten oturtturacaksınız böyle. Yani direkt takılmaz bu kapı. Şu gördüğünüz cam fitilini buraya getirip oturtturacaksınız. Ondan sonra bu tırnağın girdiğine emin olduktan sonra sustaları tek tek yerine monte edersiniz. Daha öncesinde yapmamız gereken bu kapı halatını sökmüştük. Onu takalım hemen. Bakın şimdi. Bu halatı az bir şey şöyle getireyim. Şunu geçirdikten sonra böyle çekiyorum. Burada bir kilidi var. Buraya yerine oturduktan sonra tamam. Şu kablomuzu da unutmayalım içinde. Cam açma düğmesinin kablosu. Gerçi içi çok geniş. Unutsak da buradan alırız. Gelin şimdi monte etmeyi göstereyim bunu. Kapıyı yukarıya kaldırdım. Şu uç kısmı. Bakın sağ elin olduğu yer uç kısmı. İlk önce camın oraya doğru böyle üstten yerleştirdim. Şimdi şurada kapı kilidini yerine geldiğine emin oldum. Artık bakmam gereken şu tırnak. Çek aradan bir. Görünüyor mu tırnak? Evet. Bakın şimdi tırnağı yerine oturtturduğum zaman oranın kapanması gerekiyor. Bakın. Kapandı. Şuralara bastırdım. Basit bir şekilde montajını yaptık. Şimdi sustaları yerine oturtturacağım. Oturtturmadan önce şöyle hafif bakıyorum. Hepsi deliğine denk geliyor mu diye. Yani deliğine denk gelmeyeni zorlarsanız kırılır. Deliğine denk gelenler çıt çıt geçer zaten yerine, bakın. Sesi duyduk. Bakın bakalım şuna. Bu yerinde. Şu biraz kaymış. Çıt çıt geçiyor hepsi yerine.
Bu kadar. Şimdi gelelim cam açma düğmesini ve bu plastik parçayı yerine monte etmeye. İlk önce bu parçayı takacağız. Yalnız bu parçanın da şöyle bir tırnağı var. Şimdi buna dikkat etmenizi istiyorum. Bu ön tarafını takıyorum buraya. Ön tarafını taktıktan sonra şöyle kabloyu alta alayım, rahat görün. Bu ön tarafını taktıktan sonra bakın bu tırnak biraz aşağıda kalıyor. Bu kolu, şu parçayı hafif böyle yukarıya doğru, hafif çekerek öyle takmanız gerekiyor. Yoksa yerine oturmaz. O tırnak boşta kalır. Burasını geçirdim yerine. Şimdi bunu hafif yukarıya doğru esnetiyorum. Bakalım şöyle. Bakın oturdu. Ses geldi. Şimdi cam açma düğmesinin olduğu plastiğe geçtik. Bunun hiçbir esprisi yok. Bunu normal direkt yerine takabilirsiniz üstten. Kablosunu bağladım. Lambası yandı. Şöyle getirdim yerine. Evet. Kapı montajımız bu şekildeydi. Ben şu anda arka iki kapıya hoparlör bağlantısını yaptım. Aracımda CD300 vardı. Enjoy Active paket olduğu için arka kapılarda hoparlör yoktu. Ben iki kapıya da hoparlörün montajını yaptım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Teşekkürler.